Devlet kanalıyla ekonomik darboğaz aşılması için bir dizi ekonomik tedbirler alınıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaptığı açıklamayla tasarruf tedbirleri çerçevesinde yatırımların askıya alınacağını belirtmişti. Yatırımlar yapılmazken, devlette ciddi tasarruf tedbirleri uygulanırken bazı devlet kurumlarının yaptığı çalışmaların heba olması, plansız çalışmalarla devlet kaynaklarının harman savrulması vatandaşları isyan ettiriyor. Bu noktada özel karayollarında yaşanan başıboşluk ve savurganlık, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine kadar uzanan tasarrufta kurumların ne kadar ciddiyetsiz olduğunu da ortaya koyuyor. Daha önce Kaynaşlı otoban gişelerinde unutulan, alt geçit için yeni döşenen asfaltın kaldırılması, Gölyaka otoban gişelerinde unutulan ilçe gişeleri için yeniden çalışma yapılmasının yanı sıra Melen Barajı gövde inşaatına giden yolun çökmesi, kadrolarına binlerce mühendis, mimar çalıştıran Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ne kadar ciddiyetsiz çalıştığını ve devleti nasıl zarara uğrattığını bir kere daha gözler önüne serdi. Bu kadar savurgan çalışmaya karşın olimpiyat kavşağında yapılan çalışmaların ise ne zaman ve nasıl biteceği ise Düzcelilerin en çok merak ettiği konu oldu.